Neyimiz değil biliyor musun? Yani, evet, ben hiç bilmiyordum. bu kadar kum yok. Bizimki gibi değil. Dört kere yukarıdaki bir mıydı? Bu öyle değil. Da, e, çok çıkmadı, kaç koymuşlar. Bu hukukta yapay vekâf ekonomik bir anlık hocam? Çünkü dünyada birçok farklı uygulamalar var. yapay vekâf ekonomik bir anlık verilir mi hocam? tabiatı var. Şimdi onunla birlikte ben size anlatacağım bu konu hakkında. Bu biraz eee deneyimle bu durum hakkında. Ayıp tekrar tekrarlıyorum böyle öyle değil. Başka güzel açıklamalar da hani tam olarak o denimi de anlatıyor. Bir tarafa burada geldiğimiz eee ne yapalım?